Efendim hayırlı akşamlar. İsmim Fatih, Fatih Akyıldız. Nacizane meslekten dolayı tanıyanlar bilir. Bilmeyenler için kendimizi tanıttık. 31 yaşındayım ben. Kendimi bildim bileli de Galatasaray taraftarıyım. Bu renkler, bu forma bana dayımın mirasıdır. Çocukluk aşkımdır Galatasaray. 2000 senesinde UEFA Kupası'nı kaldırdığımızda ben bu takımın taraftarıydım. Hüngür hüngür ağladım televizyonun başında. Süper Kupa maçında ilk yarı 2-0 yeniliyorken koca bir Galatasaraylı kahveyi terk edip evine giderken ben orada oturup ikinci yarıyı izleyip o kupanın kaldırıldığını gören 5 Galatasaraylı'dan bir tanesiydim. Ben o zaman da Galatasaray taraftarıydım. Ben ligi 9. 10. sırada bitirirken de Galatasaraylıydım. Ben 4. yıldızı takarken de Galatasaray taraftarıydım. Ben iyi günde de bu takımı her zaman savundum, kötü günde de savundum. Hakkıyla kazanılan her türlü mutluluğa, her türlü şampiyonluğa sevinmiş bir taraftarım. Ta ki bu akşama kadar. Bu akşamki Trabzonspor maçı faciası tam bir skandaldır arkadaşım. Hakeminden tutun da maç yönetme şekline kadar, penaltılara kadar, kartlara kadar tam bir rezalet. Yani dünyanın hiçbir yerinde böyle bir derbi ben görmedim. Şimdi ben bir Galatasaray taraftarı olarak bu 3 puana, bu haksız 3 puana çanak tutan, yardımcı olan kim varsa onların hepsine buradan Allah belanızı versin diyorum. Şurada içinde bulunduğumuz şu şartlar altında onca şehit veriliyorken, ülke kaos içindeyken 3 kuruşluk bir futbol zevkimiz vardı. Onun da anasını bellediniz. Helal olsun size. Buradan TFF'ye sesleniyorum arkadaşım. Ne Turkcell Süper Lig'de ne PTT 1. Lig'de bundan sonra Allah aşkına hiçbir haksız rekabete çanak tutmayın. Artık elinizi eteğinizi şu futboldan çekin. Buradan Galatasaray camiasına, yönetimine de sesleniyorum. Bu 3 puanı kabul ederseniz siz de şeref yoksunusunuz. Ben bir Galatasaraylı taraftar olarak bu 3 puana hiçbir zaman sevinmedim, sevinmeyeceğim de. Böyle bir 3 puana sevinen Galatasaraylı varsa, içi ferahsa bir şey diyemiyorum ama ben gerçekten hakiki bir Galatasaray taraftarı olarak bu 3 puanı hiçbir zaman kabul etmeyeceğim abi. Tekrar söylüyorum. Türkiye Futbol Federasyonu'na buradan sesleniyorum. Elinizi, eteğinizi artık şu lanet futbol düzeninden çekin. Ne yapıyorsanız yapın. İster istifa edin, bir şey yapın abi. Elinizi eteğinizi çekin artık ya. Millet adam gibi futbol seyretsin ya. Kim şampiyon oluyorsa bileğinin hakkıyla şampiyon olsun artık. Bir Galatasaray taraftarı olarak ben bu rezalete ortak olmak istemiyorum. Ne camia olarak ne bir Galatasaray taraftarı olarak biz bu 3 puana hiçbir zaman ortak olmayacağız. Buradan inşallah seslendiğim kişiler sesimi duyar. Nacizane. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.